Arkadaşlar yeni bir videoya karşınızdayız. Oyunumuzun adı LEGOLİNO. Evet.
Evet, ne yapıyoruz bunda?
Tangram gibi bir şey.
Evet, içinden iki adet tangram çıkıyor.
Evet, yani kardeşim oynuyor. Kaybetmiş biraz.
Ve içinden kartlar çıkıyor.
Evet.
Şöyle, değil mi?
Evet, 5, 7,
5 parçayla yapılabilecek. Ondan sonra 4 parçayla, 6 parçayla, 3 parçayla.
4, 6,
Her birinden 3'er tane kartımız var, değil mi?
2.
Tamam, hadi başla bakalım.
Evet arkadaşlar, kardeşim gördüğünüz gibi yanımızda ağlıyor. Şöyle öpeyim seni.
Tamam, hadi oyununa devam et.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum oynama. Şu kareyi buraya koysak. Bunu buraya koysak. Ne oluyor acaba? Bunu şuraya koysak. Bunu şöyle koysak. Yok, böyle olmaz. Bunu şöyle. Böyle olmaz. Bunu böyle. Evet.
Oldu mu?
Evet.
Aferin sana.
Balık.
Arkadaşlarına tavsiye eder misin Taylan?
Evet.
Nasıl bir oyun? Eğlenceli mi?
Evet. Yaparken eğleneceğiz, oynarken öğreneceğiz.
Hadi bakalım.